Rabbus semavati, göklerin Rabbi, vel ardı ve yerin, göklerin ve yerin Rabbi. Ve ma beynehuma ve ikisinin arasındakilerinin Rabbi. Fe'budhu, o halde öyleyse ona kulluk et. Vestabir ve sabırlı ol. Li'ibadeti, ona ibadette sabırlı yani devamlı ol. Hel ta'lemu, biliyor musun? Lehu, onun için olduğunu, semiyyen bir adaş. Onun bir adaşının olduğunu biliyor musun? Yekulul ve yekulul insanu, insan diyor ki ve insan şöyle diyor. E izâ mâ mittu, öldüğüm zaman mı, lesevfe uhyen, diriltilip diri olarak çıkarılacağım. Gelecek zaman sevfe, daha sonra ileride öldükten sonra mı? Öldükten sonra yeniden diri olarak çıkarılacak mıyım? Meçhul fiil, ahrece fiilinin meçhulü if'al babında uhracu muzarisi. Evet, ahrace yuhricu uhracu şeklinde çıkarılacak mıyım? Gelecek sevfeyle birlikte de gelecek zaman belirtmiş oluyor. Ölüp toprak olduktan sonra yeniden mi diriltileceğim diyor. Evela yezkuru, hatırlamıyor mu? El insanu, insan düşünmüyor mu? Hatırlamıyor mu? Enna, ki biz halaknahu, onu yarattık, min kablu, önceden, ve lem yeku şey'en, o hiçbir şey değil iken, hiçbir şey olmadığı halde onu önceden yarattığımızı insan bilmiyor mu, düşünmüyor mu? Fe ve Rabbike, Rabbine andolsun ki lenahşurennehum, onları bir araya getireceğiz, toplayacağız, haşredeceğiz. Ve şeyatine, ve şeytanları da, thumma sonra lenuhzirannehum, onları hazır tutacağız. Havle cehenneme cithiyya, cehennemin etrafında Diz çökmüş olarak onları hazır edeceğiz. Sümme sonra lenenzi'anne çıkaracağız min kulli şi'atin her gruptan, her toplumdan eyyuhum onların hangisi eşeddu daha şiddetlidir alerrahmani Rahman'a karşı ötiyen baş kaldırıda daha şiddetli olan hangisidir onu ortaya koyacağız. Thumma sonra lenahnu biz elbette biz e'lemu en iyi bileniz. Billezine o kimseleri ki hum onlar evla biha sıliyya cehenneme atılmaya hangisinin daha layık olduğunu biz bilenleriz. Ve in minkum sizden yoktur illa ancak variduha ona uğramayacak yoktur. Kâne dir ala rabbike Rabbinin üzerine hatmen makdiyya Rabbinin yapmayı üzerine aldığı bir hükümdür. Kaza kelimesi makdiyen kaza olunmuş bir sözdür, bir hükümdür bu. Thumma sonra nünecciyellezîne tekav korunan kimseleri ise kurtarırız ve nezeruz zalimine ve bırakırız zalimleri fiha onun içinde cithiyen diz çökmüş olarak onları orada bırakırız. Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna ayetlerimiz onlara okunduğu zaman beyinatin apaçık ayatuna beyinatin apaçık ayetlerimiz onlara okunduğu zaman kâlellezîne keferû inkar eden kimseler derler ki lillezîne âmenû iman edenlere eyyül ferîkayni hayrun hangisi daha hayırlıdır? Hangi iki gruptan, hangi iki grup, iki fırka daha hayırlıdır? Mekamen makam bakımından, yer bakımından ve ahsenu nediyya Ve yeri daha güzeldir. Hangi iki grubun? Ve kem ehlekna, nicelerini helak ettik. Kablehum, onlardan önce, min karnin, nesillerden. Hum, onlar, ahsenu, daha iyi idi, daha güzel idi. Esasen ve rı'yen. Esas onların malları, tefrişatları, ellerinde olan şeyler ve rı'yen ve görünüşleri onlardan daha iyi idi. Kul de ki men kim kâne olduysa fi zalaleti dalalette fel yemdud lehur rahmanu medden. Rahman onu orada o dalaletinde bırakır. Bıraktıkça bırakır ya da bıraksın anlamında onun dalaletteki durumunu değiştirmez. Hatta ta ki İzâ ra'ev görünceye kadar ma yu'adûne vaad olundukları şeyi immel azâbe ama azap ve immes saate ama kıyamet. Azabı ve kıyameti gördükleri zaman feseya'lemûne işte o zaman bileceklerdir. Men huve şerrun mekanen kimin yeri daha kötüdür ve ez'afu cunden ve asker bakımından daha zayıftır. Ordusu daha zayıftır, onu görecekler. Ve yezidullahu ellezine ihtedev. Allah hidayete erenlerin de hidayetini artırır, ziyade eder. Yezidu artırır demek, ziyade eder. Vel bâkiyâtu ve kalıcı olan es-salihatu doğrular hayrun daha hayırlıdır inde rabbike Rabbinin katında sevaben sevap olarak ve hayrun meradden ve netice olarak da daha hayırlıdırlar.